Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Carlover A üç araç içi kayıt kamerasını inceleyeceğim. Eğer aracınız varsa bence artık olmazsa olmaz dediğimiz aksesuarlardan biri olan araç içi kameralarda Carlover markası gerçekten de bu yıl fazlasıyla atağa çıkmaya başladı. Daha öncesinde incelemiş olduğum S on iki ve S iki modellerinin amiral gemisi olarak geçen A üç modeli bu videoda sizler için detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Bu araç içi kameralar neden bu kadar önemli? Biliyorsunuz ki hem hareket halindeyken hem de aracınız park halindeyken her zaman tehlike altında olabiliyor. Bazen başınıza gelen bir olayı görüntülü bir şekilde ispat etmeniz gerekiyor. İşte araç içi kameralar burada en büyük desteği sizlere sunabiliyor. Bugün inceleyeceğimiz Carlover'ın A üç araç içi kamerası hem ön hem de arka kayıt alabiliyor ve bunu aynı anda hafıza kartına depolayabiliyor. Çarpışma sensörü sayesinde ise korumalı bir kayıt alabiliyor ve bu şekilde döngüsel kayıtlarınız üzerine eski kayıtlar silindiğinde bu korumalı kayıtlar kesinlikle kesinlikle silinmiyor. Ve en önemlisi ise bu kayıtları direkt olarak uygulaması sayesinde telefonunuza hızlı bir şekilde aktararak bunu istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. A üçü diğer kameralardan ayıran en büyük özelliklerinden biri ise bir dahili G P S olması. Dahili G P S sayesinde görüntülerinize enlem ve boylam verilerini girebiliyorsunuz. Hatta ve hatta uygulama üzerinden anlık olarak konumunuzu da görebiliyorsunuz. Kameranın kutusu bu şekilde gördüğünüz gibi. Kutu içerisinden bir tane Türkçe kullanma kılavuzu, bir tane elektrostatik film, araç kamerasının kendisi, kabloların montajında kullanılan trim sökücü aparat, girişi araç çakmaklığından, çıkışı ise U S B C şekilde bakın bir tane güç kablosu geliyor. Ayrıca bakın çakmaklığınızı işgal ediyor diye üzülmeyin. Bir tane bakın burada U S B A girişiyle beraber firma sizi düşünmüş. Gene çakmaklığınızdan da yani telefonunuzu falan başka cihazlarınızda şarj etmek için U S B A girişi bırakmışlar. Ve arka kamerası çıkıyor. Arka kameranın kablo uzunluğu gayet yeterli. Mesela D sınıfı bir S U V araç için bile yetecek uzunlukta kabloyu buraya eklemişler. Ayrıca bu kameranın aracınız park halindeyken kaydetmesini istiyorsanız da park kablo kiti de çıkıyor. Araç kamerasına yakından bakacak olursak aracın kamerası dört K çözünürlükle kaydediyor. Arka kamera ise bin seksen p. Ön kameranın görüş açısı yüz yetmiş derece, arka kameranın ise yüz kırk dereceye sahip bir geniş açısı var. Bu kısım zaten elektrostatik filme yapıştıracağınız alan ve gördüğünüz gibi bakın hareketli yapısı sayesinde istediğiniz gibi açıyı da ayarlayabiliyorsunuz. Alt kısımda ise bakın butonlarımız mevcut. İleri geri yönlendirme butonları, seçme butonları gibi ve menü butonları mevcut. Kameranın arka kısmındaki L C D ekran sayesinde görüntülerinizi anlık olarak izleyebiliyorsunuz. Hatta isterseniz ön arka olacak şekilde kayıtlarınızı aynı anda da izleyebiliyorsunuz. Kameranın teknik özelliklerine devam edecek olursak süper gece görüşü sayesinde akşam karanlığında bile rahat güzel okunabilir kayıtlar sizlere sunabiliyor. Döngüsel kayıt özelliği sayesinde isterseniz bir, iki, üç dakikalık kayıtlar alabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar kendi içerisinden çıkan dahili hafıza kartı var. Burada altmış dört gigabaytlık bir hafıza kartı var. Burada hafıza kartı alacağım diye düşünmenize gerek yok. Carlover zaten bunu sizlere gönderiyor. Hafıza doldu diye de üzülmeyin. Burada döngüsel kayıt sayesinde geçmişteki kayıtlarını silerek üzerine yeni kayıtlar da ekleyebiliyor. Çarpışma sensörü sayesinde direkt olarak sizlere özel kilit korumalı bir kayıt da alabiliyor. Burada çarpışma anınızı, kaza anınızı direkt olarak özel kayıt altına da alabiliyor. Park modu sayesinde ise saniyede bir, iki, üç kare olacak şekilde Hırsızlığa ve aynı şekilde çarpmalara karşı koruma kayıtları da sizlere alabiliyor. Kameraya şöyle bir güç girişi de verelim, sizlere ekranda göstermek istiyorum. Dahili mikrofonu sayesinde ise arkadaşlar rahatlıkla hem ses hem de görüntü kaydı bu kamera sayesinde alabiliyorsunuz. Şöyle menüye geldiğimiz zaman burada çözünürlük kısmı var. İsterseniz kameranın çözünürlüğünü düşürebiliyorsunuz. Döngüsel kayıtlarınızın burada süresini belirleyebilirsiniz. İsterseniz mikrofonu kapatıp açabilirsiniz. Çarpışma sensörünü burada kapatıp açabiliyorsunuz ve hassasiyetini de belirleyebiliyorsunuz. Muhakkak ki tarih damgasını da açmanızı öneririm ki kayıtlarınızda hangi gün hangi saatte olduğunu burada belirtebilirsiniz. G P S filigranı sayesinde direkt olarak zaten kayıtlarınızda bir G P S verisi sizlere sunacak. Arka ayna kısmı ise aynı anda hem arka kamera hem ön kamera bunu gösterebiliyor mu? Bunu da burada ayarlayabiliyorsunuz. Bakın burada G P S testinde ise kameranın G P S sensörlerinde hassasiyetini veyahut da testini yapabiliyorsunuz. Bu kamerayı telefonunuza eşleştirmek için Wi-Fi uygulamasını burada aktif etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bakın burada bir zaten size Q R kod çıkıyor. Buradan uygulamaya erişebiliyorsunuz. Ayrıca burada bakın gerekli şifre de var. Öncelikle gelin şimdi burada bir kamerayı bağlayalım. Bakın zaten kameramın ismi çıktı burada. Hemen burada yazan parolaya girmem gerekiyor. Ardından bakın uygulamaya döndüğüm anda otomatik olarak bağlanıyor ve gördüğünüz gibi artık kamera bağlantısı tamam, hızlı bir şekilde bağlantıyı yaptık. Uygulama üzerinden neler yapabiliyoruz? Anlık olarak fotoğraf çekebiliriz. Kayıtlarımızın hepsini burada geçmişteki tüm kayıtları uygulama üzerinden direkt olarak telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Ayarlar kısmından aynı şekilde burada kamera üzerinden yaptığınız tüm ayarların uygulamada üzerinden yapmasını sizlere sunuyor. Ses kaydını kapatıp açabiliyorsunuz. Hoparlör seviyesini seçebiliyorsunuz. Çözünürlüğü burada değiştirebiliyorsunuz. Çarpışma algılama sensörlerinin burada ayarlamasını yapabilirsiniz. Aynı şekilde bakın park modundayken kablo kitiyle bağladığınızda burada saniyede bir veya iki üç kare olacak şekilde kayıtlarda sizlere alabiliyor. Ayrıca isterseniz bakın burada S D kartınızı biçimlendirme gibi veyahut da fabrika ayarlarına tekrardan döndürebiliyorsunuz. Montaj için elektrostatik filmi önce cama yapıştıracaksınız. Yapıştırdıktan sonra filmin üzerindeki tüm hava boşluklarını almanız gerekiyor. Ardından kamerayı yerleştirme aparatı gördüğünüz gibi bu şekilde ayrılabiliyor. Şu şekilde bakın ittirdiğinizde sol tarafa çektiğinizde bakın çıkar. Aynı şekilde tekrardan bakın takmak için de. Şimdi de buradaki bantı söküyoruz. Bantı söktükten sonra filmin üzerindeki işaretli alana yapıştırıyoruz. Bir süre basılı tutarsanız zaten otomatik olarak yapışmış olacak. Hareketli yapısı sayesinde zaten açısını ayarlayabiliyorsunuz. İyice yapıştı. Artık bundan sonra yapacağınız güç girişi ve A V kablosunu bağlayarak artık kameranın montajını tamamlamış oluyorsunuz. Öncelikle güç girişi, ardından da arka kameranın A V kablosu. Güç girişini tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi artık kamera kullanıma hazır. Kamerayı kullandıktan sonra sizlere bir de deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle depolama konusunda direkt olarak kutudan bir altmış dört gigabaytlık hafıza kartının gelmesi sizi herhangi bir hafıza kartı masrafından kurtarıyor. Ama diyelim ki bana altmış dört yetmez, ben daha büyük bir hafıza kartı kendim almak istiyorum derseniz de iki yüz elli altı gigabayta kadar hafıza kartı desteği sunabiliyor. Ön kamerayı dört K'da, arka kamerayı da bin seksen p'de kullandığınızda iki kameranın üç dakikalık bir döngüsel kaydı toplamda neredeyse altı yüz elli ile yedi yüz megabaytı buluyor. Bu şekilde eğer kutudan çıkan hafıza kartı ile beraber toplarsanız toplamda on saatlik bir kaydı hafıza kartı elinde tutabiliyor. Tabii ki de ne oluyor arkadaşlar?
Dolduğu zaman eski kayıtları silerek yeni kayıtları burada eklemeye devam ediyor. Kutu içerisinde gösterdiğim park modülü ise harici olarak satın almanız gerekiyor. Eğer bunu satın almak istemezseniz de powerbank bağlayarak bu şekilde aracınızı koruma altına alabiliyorsunuz ve tabii ki sabaha kadar mesela kayıt altına devam edebiliyor. Maalesef bu kameranın dahili bir bataryası yok ama bu şekilde farklı önlemlerle çözüm üretebilirsiniz. Ama bence tavsiyem sizlere park modülü alarak bu şekilde bağlantısını yaptığınızda daha güvenilir ve daha sağlam bir şekilde uzun ömürlü bu kamerayı kullanabilirsiniz. Kameranın görüntü kalitesinden bahsedecek olursak ön tarafta dört K çözünürlük destekleyen bir lensi var ve yüz yetmiş derece açısı da gayet başarılı. Süper gece görüşü sayesinde akşamları bile sizlere plaka okunurluğu yüksek bir şekilde kayıtlar sunabiliyor. Gündüz en güneşli anlarda, hatta güneşin karşıdan vurduğu anlarda bile direkt olarak kamera kendi diyaframını ayarlayabildiği için burada gene sizlere görüntü kalitesini bozmadan net görüntüler verebiliyor. Arka kamera ön kameraya göre bir tık daha performans konusunda altta kalmış. Ama burada da gene camlarınızı temiz tutarsanız ve lenslerinizi temiz tutarsanız da arka tarafta işinize yarayabilecek net görüntüler de elde edebilirsiniz. Hem güç kablosu hem de arka kamera kablosunun uzunluğu gayet yeterli. Uzun bir araç bile kullanıyorsanız rahatlıkla arkadaşlar, yani otobüs kamyondan bahsetmiyorum. Onlara yetmeyebilir ama hususi otomobillerin sınıf fark etmeksizin hepsine rahatça kablolar yetebiliyor. Eğer eliniz biraz bu işlere yatkınsa çok rahat bir şekilde bunun montajını yapabiliyorsunuz. Ben kendi aracıma mesela montajı kendim yaptım. Son bahsedeceğim konu ise bu araç kamerasında diğer kameralardan ayıran devrim niteliğindeki değişikliği ise beş G Wi-Fi desteği. Şimdi devrim dedim ama neden bu kadar abartıyor derseniz de hep standart olarak Wi-Fi modülü olan bir cihaz iki nokta dört gigahertz bandında gelir. Bunca yıldır artık beş G desteğini beklediğimiz bu cihazlarda mesela Carlover A üçe bunu getirmişler. beş G desteğinin farkını, Allah korusun başınıza bir olay geldiğinde bunu telefonunuza saniyeler içerisinde bir görüntü aktardığınızda faydasını burada anlayacaksınız. Normalde mesela ben iki nokta dört gigahertz bandında üç dakikalık bir döngü kaydı indirmek istediğimde dört beş dakikamı alıyor. Yani dört beş dakikada anca telefonuma indiriyordu. beş G ile bu beraber neredeyse bir dakikaya düştü. Çok hızlı bir şekilde görüntüleri otomatik olarak telefonumun kendi hafızasına indirebildim. İşte bu tür farklı özellikleri sayesinde Carlover A üç de amiral gemisi modellerden biri olmuş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu araç kamerasını satın almak isterseniz de açıklamalar kısmına linki bıraktım. Buradan güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Ayrıca bana destek vermek isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.